Baba bir de o sövsün S2G'ye. Ne yapalım bak. Ben de sövüyorum arada bir S2G'ye. Yapacak bir şey yok.
<chuckles>
İyi lobi ya nereden baksan. Oğlum 15 sen... <laughs> Abi telefon... <laughs>
<laughs>
50K popa. Beyler başarılar. Bak şerefsiz mi ona? Ya, Allah.
<laughs>
<laughs> Ya oğlum. Hamsi nerede Hamsi? Nerede oğlum bu Hamsi?
Kovduk.
Gel şu Hamsi oyunculuklarını bir bakalım. Bu salak şimdi anladım bir şey kaçırır.
<chuckles>
Kanka neredesin?
Ben kaçırmıyorsam o kaçırmaz herhalde abi ya.
Neredesin? Oğlum niye bu adamı izleyerek başladık biz?
<laughs> Harbi ne alaka?
<chuckles>
Yok.
Allah Allah.
Yok ya. Heh.
<laughs>
Bir de benim seti giymiş kıskanç.
Bot atacaklar ya.
<chuckles>
Videoları izliyor ya, kaçırmıyor da.
Abi başka takımların yerlerini mi göstersek izleyip?
Aynen aynen biz başka takım. Durun durun durun.
Aynen.
<laughs> Bekle ben burayı bir izleyeyim de bir akıl başa gelsin.
<laughs> Nereye atlıyorlar abi? Haritayı da aç. Millet oraya göre rotasyon çizsin.
Kovuldum haberin yok mu?
Nasıl yani?
Abisi kovuldum yazmış. Olabilir de şimdi bir şey de diyemedim.
<laughs> Abi takımlar nereye atlıyor? Açsana bakalım.
Baba izliyorum diye atlamıyor.
<chuckles>
Bu ne lan? Oğlum bu neyin üstüne gidiyor?
Ses gidiyor ya şeyle.
Yo.
Ha.
Nereye atlıyor? Pekado'ya. Yok.
Göster göster, atladığın yeri göster.
Ömer abinin işi ne zormuş ya. <chuckles>
Gör gel. Oğlum ben burada rejilik yapayım mı? Şey yapayım mı? Böyle göstereyim falan. Hiçbirini kaçırmam. Şerefsizim ki.
Bakalım.
Ben nereye atladığını gösteriyorum bunun. Bakayım. Şurası kanka. Biz hadi bize gelelim ya. Yok gel şimdi yapmazlar. Aha! Aha bir fight var.
Evet.
Dur. Vay ananı.
Haritadan bak, haritadan bak. Gözüküyor orada.
Haritaya baksana abi. Kırmızı yanıp sönüyor.
Dur oğlum dur. Baba. Fena fight döndü burada. Bizim bir fight'ımız var mı?
Yok.
San
Oha
Yok dendi.
Martin'deyiz reis.
alana bak.
Oo bu ne lan?
Alana bak. Alana bak.
Alanda kimse yok.
Alana bak. Harbi alanda kimse yok. Ne diyorsun ya sen? Aha yukarıdan gelen kim?
Oo.
Serk.
DBS ile birlikte.
Allah!
Çok
Aha.
Oo.
iyisin. Helal olsun.
Bir fight satışı var.
Kim bu?
Bir fight satışı var. Kırmızı uzaktan bir denendi.
Efe.
DBS denendi. Bıçağı çekti. Bombayı çekti.
Bombayı pişirdi.
Orada değil ama farkındasın artık bence.
Bombasını şimdi. Bombayı o tarafa doğru gönderdi ama birazcık geç kaldı galiba.
Hepimiz şu an efektçiyiz kanka. Dur Swash'im nerede ya benim?
<chuckles>
Fena geliyorlar baba bu çocuğun üstüne. Aha!
Ha, yerde de abi, yerde de.
Oo, taktiksel.
Taktiksel bir hareket yaptı, evet.
Evet, şimdi tekrardan aynı camdan girdi. Efekt. DB'siyle.
Swash bu fight'ı verirse dalga geçerim. WhatsApp'tan direkt ararım görüntülü. Haberi olsun.
Kimi?
Swash'i.
Abi şeye bassana, yerde var bak. Sol üstte yerdeye bas.
Yerde kim ya?
Değiştire bas sağ alttan.
Dur dur bu çocuğun üzerine oynuyorlar. Kafan gözüküyor, kafan gözüküyor.
Yok böyle oynuyor.
Vuracak.
Hadi efekt.
Aa!
Ay.
Lucky.
Çok iyi.
Aa!
Çekti. Geri çaldı.
Rukiye bait attı.
Bu da iki.
Oo!
Allah.
Oo.
Oo.
Ne oluyor, ne oluyor? Swash nerede? Arkada kola içiyor. Tamam.
<chuckles>
Fight nerede, adam nerede amk?
<chuckles>
Dur dur. Şu uçarak vurdu falan, bu bir şeyler yapıyor. Al.
Oy.
Allah.
O da
O ne lan?
Onu da
gitti.
Abi kim
akladı la.
Tamam, bir takım gitti.
izlerse görüyor yalnız bu arada.
Swash Türk polisi olarak olaya katıldı şu an.
Abicim yerde yazıyor ya sol üstte, ona basar mısın?
Peki
Canını yediğim.
Yerde nerede?
Heh, oraya bas, yakındakileri görebiliyor.
buradan fight'ları görebiliyorsun işte reis.
Heh.
Ne gereksiz bir şeymiş ya kanka bu.
<chuckles> Bak.
Bilgisayardan bir girebiliyorum zaten modemi.
<laughs>
Geliyor bazen abi ama çocuklar bağırır falan, sesi yayına giderse sorumluluğu kabul etmiyorum. Büyük konuştun. Hamsi'yi çağırayım dedim de evet dediği çok doğru ya. İfşalarız şimdi bütün her şeyi. Sıkıntı olabilir. Sıkıntı olabilir. Biz de derim. Bizimkiler nasıl? Bu çocuk burada yaşar artık. Lan ben bu çocuğun yerini göstermeyeyim şimdi. Smash piçi bakar falan.
<laughs>
Gerek yok. Gerek yok. Biz neredeyiz kralım? Biz neredeyiz? Gapri ne yapıyormuş? Nerede bu Gapri? Çık çık. Erencil lootla.
Gabri alan kötü attı, remake atacağız.
Amına koyayım. Allah kötü attı Gapri. Remake geliyor. Çık. Amına koyayım.
Oha.
Lootladığı yere bak. Lootladığı yere bak. Steam PUBG'de biz buraya atlıyorduk. Çık buradan. Sana ait. Aha. Bir dakika. Food fight'ı nerede? Şurada.
Bak üstte üstte.
Alanın ortasındaki takıma bak Allah aşkına ya.
Gidemiyorum.
Hadi ya.
İzle diyeceksin abi, izle, sağ altta izleye bas. Üstüne tıkladığında izle.
Oo benim dostumdur o.
Oo.
Dostumdur o benim.
Çakma Kıbrıs'ı.
Buradaki siyah çizgi ne ya?
Deme, deme sakın deme.
Aldı. Aynen Yekta. Zorbalarım ben bunu bütün gün.
Vektörle. <chuckles>
Babacım 7 RP 7 silah ne?
O ne lan?
Evet, çok iyi bir smoke geldi.
<laughs> Senin atacağın suğa sokayım ben. Ya bırak, sen nasıl daha oynuyorsun kanka bu oyunu ya.
Taktiksel.
Hadi çık çık şu silci ya, şu Delta Force'a falan gir ya sen. Hadi ya dur şunu şuraya yazayım ya ben. Hadi yallah Delta Force'a.
Valorant Mobile geliyormuş.
Hadi kanka.
Baba baba nasıl yapıyor?
Bak bak. Görüyor musun?
Bak.
Rollenme çok.
Taktiksel. Taktiksel.
<laughs> Lan bu nasıl taktik?
Hadi. Delta. Ya.
Headshot yemesin diye.
Bırak PUBG'yi.
<laughs>
O sisi attığını gördük.
Atamadığını gördük. <laughs>
Atamadığını da gördük. Çok kötü bu arada bu. Bunu izleyip vakit kaybetmek istemiyorum ben. Ben bu Joker hakkımı kimde kullanacağım? Aha şurada bir yakınlaşma var. Çok da yakın değilmiş. Aha var vallahi baba rejiklikte son moda. Yata geç.
Fight başlamadan biliyor bu arada.
Deniz. Discord'un davet bağlantısını bana bir atsana.
Geldi geldi, nobody geldi, nobody geldi, dur.
Oo. Eski bir tanıdık.
Eski bir tanıdık, eski bir yüz. Nobody. Nobody takım var. Elvis oyundan düştü oğlum. Nasıl oldu bu iş?
Aha Kalse.
Karşı abi karşıya izle.
Abi birilerini vuruyoruz, göstermiyorsun. Reji S2G'yi göstermiyor.
Oo Kalite.
Ne oluyor?
Oo Kalite.
Kim vuruyor bu? Hay anasının, zormuş bu iş.
Ne oldu abi?
Aa, aha.
Sıkıntımsal.
Abi yeter bu kadar abi. Nazar değecek. Değiştir değiştir.
Ölüme gidiyor Kase sanki.
Bin.
Bir nedir ya? İnsan bir S2G Boğaçan falan yapardı. Boğaçan.
Tabii.
Kralım o tepedeki adam görüyor mudur acaba şunu?
Rafa Silva. Ay görüyor valla.
Allah.
Birisi de var valla 8x'le beraber. Eyvah eyvah.
Sıkıntı.
Açıkta düşmediği sürece sıkıntı yok da şu da burayı görüyor galiba.
Kalse'yi görecek şimdi. Kalse'yi görecek. Gördü. Oraya araba bıraktı. Ne oluyor lan?
Burada ayrı bir fight'ta düşerse buraya dönerler.
Bomba.
Mesela dünyanın en iğrenç silahı olabilir mi?
PUBG de çok iyi bu arada.
Hadi ya.
Herkes niye bunlar ayrı yerlerde oynuyor ya?
Eyvah.
Oho!
Oy!
<laughs> Ama diğer tarafta da şu var kanka.
<laughs>
Niye izleyemiyoruz kanka? Bu kutsanmış mı bu çocuk? Ben anlamadım.
Kimi izlemeye çalışıyorsun abim? Sen söyle bana.
Biz nerede?
Nereye?
İzle de sağ alttan.
Vallahi bitirmeye gittiler. Ha buna bir dağıldı. Uzaktan da bir gelen var. Ha aldırtmama muhabbetine giremezler. Büyük ihtimalle buradan sadece bakacak. Dönecekler. Güzel diyor bizimkiler. Oğlum bu çocuğun niye etrafında 50 kişi duruyoruz şu an?
Öldü mü?
Kaldırmamışlar bile.
Canını verdi adam zaten şurada.
Baba şu Beşiktaş'ın fight'ı var burada. Nerede? Bunlar alan dışı bir rotasyon atıyor. Beşiktaş nerede fight diyor? Onlar da şurada fight diyor bu arada.
Oğlum araba ne çarptı lan?
Bu harita niye böyle 365 metre yakınlaşıyor ya? Aha biz bunlarla yakınlaştık. Lan yakınız lan bunlara. Hadi oğlum Kaneki.
Hareket.
Altımıza.
Hadi oğlum Kaneki.
Hareket fark etti.
Almansın sen bir kere. Akıllı çocuksun. Yaparsın.
Alman mı?
Ben almam.
Polonyalı değil mi abi?
Baba Silva da sağ çaprazda duruyor.
Sağ çapraz Rafa Silva mı?
<laughs> Kanka alttakinden haberim var. Oradan da haberim var. Bence çok da oralara bulaşma. Ve siz daha iyisini bilirsiniz.
Reji istifa.
Rafa Silva birisini sıkıyor diye yorumladım. Evet. Bir şekilde görmeye çalışıyor bu arada altını da. Evet duydu. Ama ileride olduğunu biliyor.
Aşağı düşmesin.
İzlediği de görüyor biliyor.
Allah!
Allah.
Ne?
Lan kesmese vuracak. Bak.
Eyvah. Çeker mi? Çekemedi.
Oğlum akıllı yere gitti lan.
Harbiden ben olsam aşağı atlamıştım işte. Biz de böyle delikanlıyız.
Ben de aşağı atlardım.
Allah! Ben de olsam aşağı atlamıştım.
Sol alttan inerdim vallahi ben aşağı doğru çekmesin diye.
Alman disiplini kardeşim.
Alman disiplini böyle bir şey.
Aşağıdan bile kalıyor. Kaneki aşağı 4 bombayı sallıyor. Bu fight da burada bitiyor. Oo, GS'den
Şurada bir...
var.
Aha. Oğlum biz bunlarla çok iç içeyiz ya kanka. Bir şey olmuyor. Şurada bir fight dönüyor. Zwesh.
İzleyelim aslanımı.
Zwesh abisini
Allah.
Aa.
Öylesel durumlar.
kaldırır gene, bir şey olmaz.
Aa, kırmızı da lideri geçmiş.
Kaldır aldır. Evet. Bunlar çok tehlikeli bir kadro oldu ya. Bunlar çok tehlikeli bir kadro oldu. Ya vuracaklar ya batacaklar.
Harbi niye öyle oldu?
<laughs> Ya öyle bir kadro yani bu. Kadro öyle bir kadro olmuş.
Ya tarih olacaklar ya tarih yazacaklar. <laughs>
Bir dakika. Bizim adamın yanına birisi giriyor.
Solda.
Ben de şu an kimin kim olduğunu bilmiyorum biliyor musun? Öyle bir durum yani. Şu alan nereye kapanır? Çekmez yani herhalde şu sol dibe. Yani bence güzel bir yer aldık diye düşünüyorum. Ne dediniz?
Yerimiz iyi. Oyuncuları biliyoruz da hangisi hangisi onu bilmiyoruz.
Monte Ladrillera'yı ortalar mı reis? Sağa doğru.
Bence Montenuevo'ya doğru çekerse ben böyle alanın anasını.
Harbi ben yani
Hatta ama Rafa'nın yeri güzel bu arada. Ama daha üstte alınır mı bakalım. Alacağı alanı merak ettim. Oraya birileri çıkar mı işte? Ne yaptığını ben de anlamadım o an. O daha çıkılıyor. Çıkılıyor ama bu daha ya en sağdan ya en soldan çıkabiliyorsun. Ya şuradan ya şuradan. Değil mi? Öyle olması lazım. Çok iyisiniz.
Hı.
<laughs> Allah sizin belanızı vermesin.
Lan.
Bunlardan bir bok olmaz. Dağıt takımı. Bırak şahsen. Şahsen bir oyun. Nerede lan? Nerede fight diyorlar? Bombalar atıldı. Aha burada burada. Tek başına kalmış çocuk. Oynar mı lan 1 vs 4'ü? Benim gözümden TikTok'a video çıkar bu arada 15 milyon.
<clears throat>
Bırak Şeyson. Şeyson sol yaptı.
Şahsen.
Bombayı doşlamaya çalıştı. Birazcık doşlayabildi. Fark etmiyor. Herkese bir mermilik bir silah var.
Bomba yiyecek.
Bombayı çektiğinin farkında. Aradan da vurmaya çalıştı. Yapamadı.
Ah be.
Allah be.
Ana da vursa diye tahta yiyecektik.
En azından denedi.
Denedi denedi denedi. 5 merminin bir tanesini denedi. Yandan yedi. Yapacak bir şey yok ona. Yapacak bir şey yok. Bakalım. <laughs> Oğlum bir bura bitiyor, diğer buralar geliyor. Ne oluyor abi?
Arkadaşlar.
Bunlar da fightlarsa futla fena olay olur. Bu. Kardeşlerinin
Maç hakkında akademiyi niye biraz sokmadık biz?
çok zor ya.
Evet. Çok zor. Zor zaten. Bu alan yüzünden sokmadık mesela. Puerto'dan buraya nasıl gelebilirdik?
Onlar dağın en üzerine almış. Arabalar seyfi çektiğimiz sürece
O ne lan?
<laughs> Eyvallah. <laughs> Bizi bu kadar duyma reis.
Save'ini çek.
Kelse yayını izliyor ya.
yayın izleme var bu işte.
Harbiden hadi ya.
Nasıl chat bu arada, siz iyi misiniz? Biz bunu böyle bak gittik. Ben söyledim nasıl. Aha. Aha.
Hani ki
Vur orada vur vur utanma.
Bırak Quantum yüksekten düştü.
Vallahi
Alıştı yalnız abi alanı açıyor.
Evet, reji gayet kaliteli.
ben bence iyi yönetiyorum şu an. Ömer bıraksın bu işi.
<laughs>
Şu alan nereye attığıyla alakalı bir pozisyon göreceğiz. Baksana baba kenarda nasıl bir fightlar dönüyor. Ne oluyor oğlum? Cortex oynuyor mu lan daha?
O silah ne lan?
Aha. Alan ortalığı güzel çekti. İyi bir alan.
Haritayı kapat da. Heh, fightlar gerek.
Aha. Kaneki bir şeyler yapıyor. Kaneki tek başına ne yapıyor lan?
Alanın kuzeyini tuttu biliyor musun tek başına?
<laughs> Tek başına burayı tutup ne yapıyor lan sen? Bak bir de kaçıyor piç. Aa böyle izlenebiliyormuş lan, beni niye yoruyorsunuz? Gitme gel, seni izliyorum şu an.
Ah, nasıl yetişeceğiz reis biz böyle?
Abi onu takip edemez.
Gitme gitme. Gel.
<laughs>
Hayır hayır. O Tenso bizim oyuncunun üzerine geliyor. Arkadan bırak Capri geldi. Capri. Capri remake atılmasına sinirli olan bir Capri vardı. Buradan git. Lan Rolex nereden düştü?
Araba takla attı lan.
Nasıl vuruyor?
Oo.
Oo. Bu işin rengi değişir hocam.
Loxy Nobody'yi düşürdü. Nobody'mi çektiler. Savaş başlar.
Ben sol sağ yaparken niye böyle 500 saatte yapıyor?
Yavaş. Bir göz tuşlarıyla yapabilirsin abi. W ile falan ha.
Her yerden mermi yiyor.
Scaler biraz sıkıntılı bir silah.
Abartma Gabri ya.
Scaler biraz Red Dot'ta sıkıntılı bir silah ya.
Gabriel.
Yapacak bir şey yok.
Şu an kesin kesin sövüyordur gene bu.
6x 3x 6x 3x olsa neyse.
<laughs>
Hadi lan Kuantum.
Allah.
Ne
Kuantum.
Hadi törde gelelim.
diyorsun lan sen?
Hadi törde gelelim.
Allah
Aynen.
Aynen Rafa.
be.
Aynen oğlum.
Bayılmadı. Nasıl vur onu?
Aynen Rafa. Aynen oğlum.
Aynen oğlum aynen.
Ananı al.
Çek.
Çok iyisin lan. <laughs>
Kaneki. Rafa Silva.
Rafa Rafa.
Lan ben Kaneki izleyeyim derken nasıl geri buraya döndük?
Oo.
Fena Tördingen.
Yedisel kilsel olaylar mevcut.
Kaneki de R yok yalnız ha. Öyle böyle değil. Alan dışına geldi reisim.
Bu yapıyor yapıyor. O sporu yapıyor.
Çili de alana bırakmadı.
<laughs> Ne oldu?
Afrika'dan geldi çocuk. Aç kili aç.
Loot alacak.
Almanya değil miydi ya?
O diğeri.
Ha öyle miydi?
Diğer kaleci mi? <laughs> Bu açan.
Oğlum iyiymiş ha böyle izlemek.
Yanlışlıkla isim bizim kaçırırız. Bir şey olur ağzıma sıçarlar bak.
Abi sen kendini koru yeter.
Ben cümle kurmadan önce iki kere düşünüyorum. <laughs>
Kendini koru yeter.
Sylas çok yanlış bir yerde düştü diye yorumladım ya. Hava yardımını izleyelim biraz daha. Hava yardımı sahipsiz almışlar.
Evet.
Hangi piç aldı?
Almışlar.
Hangi kral kim aldı bunu? Bu Sylas çok alakasız bir yerde bayıldı lan. Niye? Yukarı mı çıkmamıştı?
Harbi tek kalmış burada. Niye böyle olmuş?
Canı sıkkın.
Bunlar niye böyle birbirine düştüğü zaman kaldıramıyorlar?
Çok uzak diyor, kaldıracak büyük ihtimalle Loxi.
Kaldırır ya.
Az önce Tospik de öyle gitti. Şimdi Sylas gidiyor.
Ama o Tospik'in olayı farklı.
Tospik arıyordu bir de daha üstündeydi. Oraya inmek çıkmak zor.
Aa, patladı Loxi.
Loxi kimden mermi yiyor?
Yukarıdaki
Aşağısı atıyor abi.
Sarıdan. Eyvah eyvah. Ölüm sürüşü.
3 numara beni tut.
Ya buradan bir iniş var. Onu nasıl yapacak? Gerçi birkaç kill aldıktan sonra ise ne olur? Bir bayılırsa sıkıntıya girer ama. En azından şurada bir 45-50 saniye birileri supportlayabilir.
Oo alan çok iyi.
Ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen?
Bir.
Gördün sağa vurdun. Önce o sağa bak, onu bir vur. Bak belli etme, belli etme çok.
Yapma. Allah aşağıyı gördü.
Aşağıyı gördün de sağ tarafı görmeyecek.
Yat yere yat yere yat yere.
Sağ tarafta yukarı birisi olur biliyorsun.
Vurdun onu.
UBS'in metası bozuk ya.
QBS'in orada birisi oluyor.
Yok yok.
bir M4 olsa.
Silah bozuk.
Orada gözükmüyor arkadaşlar. Bak Fernandro. Aynen.
Aynen.
QBS'e yazar ya orası. Bir de orada yatıp sprey falan atması sıkıntı olurdu. Akıllı oynuyor ki sağ tarafındaki pozisyonu satmıyor.
Bak orayı vuruyor gayet.
Biri vuracak orada var ya. Biri şu an burada biri vuracak.
Hadi oğlum. İyisin.
Hadi.
İyisin. Kaneki 6 kill mi? Kimsin abi sen?
Sen hangisisin ki acaba
<laughs>
<laughs> Hangisi sen hangisiydi?
amına koyayım ya.
Harbiden.
Afrikalı olan bu.
Olabilir.
Bence Polonyalı olan. Ne oluyor lan?
Allah senin belanı vermesin.
Kalse bir kill daha çekti.
<laughs>
Arabayı nasıl getirdin bıraktın.
DBS aslında güzel silahmış.
Oy ne yapıyor?
Ne yapıyor Kalse ya?
<laughs>
Göremiyor bu arada. Kamikaze gözükmüyor. Düşersen sıkıntı.
Lan bayılma sakın ha.
Aa bayıldı.
Ne?
Bayıldı lan.
Ne?
Baydı.
Baydı.
Oğlum 4x UMP ne lan? Oo, kırmızı çek.
Allah bayılma. Kral bayılma aman.
Lütfen lütfen hayır yapma.
Aferin. O araba patlayacak kral.
Kalseciğim düşme.
Kalse düştü.
Tutarız Kalse'yi ya, alırız. Sen de baginle çıkarsın reis buradan.
Bu vuracak onu vuracak vuracak.
Çıkar bence.
White bakıyor buraya. Supportlarsın dediği bizden mi bahsetmiştin sen Barış abi?
Bok geldi.
Çıktı.
Ama vuruyor ya. Kim Rafasını alıyor. Bak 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 hareketleri görüyor musun?
Tam tekerlekler patladı daha düşürmez.
Bak hareketleri görüyor musun?
<laughs>
Hareketleri görüyor musun Deniz?
Buradan sattı galiba. Buradan sattı galiba. Hadi ya. Bir sana bakıyor bütün olay.
Ya senin elindeki silah dandik mi ya? Bu ne abi?
Ananın
On.
Ne?
Bu ne ya? AVM ne lan?
Yani AVM
Neyse. Kerim abi
nikahı.
Karşı düşerse ölür mü?
Düş ölür.
nasıl yani ya?
aşağıdan Ömer abiyi çekebilir misin Kerim abi?
Ölür. Ananın nikahı kanka.
Buradan canı gitmezse belki.
Gider gider. Ay kaleciyi de oynatma ya. Ananın nikahı kanka.
Harbi AVM almış ya.
Abi yasak değil mi oğlum? Hani başlarda yasak abi. Baba biri yapabilecek bir şey yok orada ya. Kendinize gelin. Kase bombalarım var. Barışçı bombası. Sağ sol atma. Direkt düz at. Böyle de olur. Altta değildir, üsttedir ama. Devam.
Aa hasar yedi lan.
Devam oğlum. 3 bomban daha var. Ne oldu lan? Dondu bir.
Oy.
Allah! Kareki öyle bomba atılmaz dedi.
Ama koydu direkt. <laughs>
Böyle atılır dedi.
Ama bilmiyor değil mi? Öğrendi artık.
Oy Allah.
Tamam güzel.
Tamam.
Hadi ona da başlaydı var ya.
Lost iyi bir oyuncu bu arada. Lost iyi bir oyuncu sakın.
17 kill mi?
Helal lan.
18 mi?
Kaç kill?
Lan biz izledik diye mi yaptınız? <laughs> Bize mi beklediniz?
10 kill ne ya?
Kaleki 10 kill ne lan?
18 kill.
10 kill.
<laughs> Normal değil ya. Normal değil bu arada. Birebir. Rejilik böyle yapılır ha.
<laughs>
Gördün mü Ömerciğim?
Selamünaleyküm.
Gördün mü nasıl yapılıyor rejilik?
Vallahi gördüm.
Var yani max şurada kaçırdıysak 43 tane fight kaçırmışızdır. Fazla değil.